Elma kabuğunun faydaları. Elmanın kendisi kadar kabuğu da faydalıdır. Elmayı tüketmeden önce güzelce yıkayın ve afiyetle yiyin. Elmanın kabuğunu soymayın. Dezenfekte edip temiz olduğuna emin olun. Kalp ve damar sağlığını güçlendirir. Kilo vermeyi kolaylaştıran elma, yüksek kolesterolü de düşürme konusunda başarılıdır. Çünkü içinde flavonoid ve pektin olarak bilinen bir lif türü vardır. Bunların yanında elma, kalp sağlığı için de çok faydalıdır. İçindeki kersetin isimli madde sayesinde dolaşımı iyileştirmeye yardımcı olacaktır. Göbek çevresini ve iltihabı azaltmaya yardımcı olur. Elma kabuğunun faydalarından birisi de göbek çevresindeki iltihabı azaltmasıdır. Antiinflamatuar etkisi olduğu için vücudun dokularındaki iltihabı azaltmaya yardımcı olur. Sindirim süreçlerini düzenler ve atık maddelerin ortadan kaldırılmasını destekler. Elma kabuğunun içinde ursolik asit olduğu için vücutta yağ birikmesini engeller. Lif içeriği yüksek olduğu için doyurucu ve iştah kesicidir. Bu nedenle kilo vermek isteyen kişiler öğün aralarında tüketirlerse başka bir atıştırmalığa gerek duymazlar ve kilo verirler. Erken yaşlanmayı önler. Elma kabuğunda bulunan kuersetin, epikatesin ve prosiyanidler gibi antioksidanlar serbest radikallerin etkisinin neden olduğu cildin erken yaşlanmasını önlemeye yardımcı olur. Daha genç, sağlıklı bir cilt ve vücut için elmayı kabukları ile tüketin. Sindirimi iyileştirir. Sindirimi düzenlenmesi ve mide sıkıntılarının en aza indirilmesi için elma kabuğu da tüketebilirsiniz. Çünkü elma kabuğundaki pektin vardır. Bu da sindirimin düzenlenmesini sağlar. Elma kabuğu tüketmek gastrit ile mücadeleye yardımcı olurken aynı zamanda karın ağrısı, gaz, ishal ve şişkinliği önlemeye de yardımcı olur. Kas kütlesi kazanmaya yardımcı olur. Vücudumuzdaki kas miktarını arttırmak için proteine ihtiyaç duyarız. Kas kütlesi için protein ve diğer önemli besin maddelerini yeterli olarak almalıyız. Elma kabuğu vücuda gerekli olan lif ve proteinleri sağlar. Bunun yanında aynı zamanda kas kaybını azaltır. Kas büyümesini destekleyen ursolik asidin faydalarını da sunar. Elma kabuğu çayı. Elma kabuğu çayı yapmak için dört bardak su, bir çubuk tarçın, dört elmanın kabuğu, bir çay kaşığı bal ve biraz karanfili kaynatmalısınız. Çayınız kaynadıktan sonra en az yarım saat demlenmesi için bekleyin, süzün, afiyetle için.